Şimdi Gronus'e gidiyoruz.
Evet.
Bak konuşanlar var. Arabik tayyaralar konuşuyor. Şimdi Gronus şurası oluyor.
Hı.
Tamam mı? Burada güzel para çıkıyor.
Hı.
Yaklaşık altmış dolar falan çıkıyor. Oradan ikimize de bir şey alırız. Eğer ölürsek de bir şekilde kurtuluruz orada.
altmış milyon.
altmış milyar. Sen ne yaptın altmış milyar milyon?
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar. Sen para çekmişsin.
Evet. Hemen bir eve girip bir silah almaya bakar bu iş. Dışarıda olur ama dışarıda çok gezme. Shotgun gördüm. Sol tarafta. Alacağım hemen hepsini. Hadi şurada gördüm. Aynen öyle. Gözlerim yanılmıyor yine. Bu ne?
Gözlerim nerede? Gözlerim yok.
Oğlum var ya. Şeyin spreyine alışmışım. Sağda ses var. Sallıyorlar. Takıldım. Bir şey yok. Dur şu adamı almaya çalışacağım. Zırh yok, bir şey yok. Ne yaptı la bu? Neyi bekliyormuş bu? Tam bunu aldım, bunu kaldırmaya gidebilir arkadaşları. Geliyor arkadaşı. Geliyor, gördüm. Geldi. Hop. Girdi o eve.
Ya beni nasıl düşürüyor ya?
Tam gir eve. Eve gir, eve gir. Sakin ol. Sıkıntı yok. Eve gir ama. Öl bak eve gir. Nereye gidiyorsun? Eve gir. Gir eve. Heh. Bekle burada. Tamam ikisini aldık bunların. Bak güzel gidiyoruz.
Ya kit, kit ver, kit ver.
Sıkıntı yok. Kit mi istiyorsun? Al kit. Kit yok.
Thank you.
Hı.
Şu önünde de var. Şimdi bu adam pustu artık. Tamam mı? Oğlum şu silahın şeyi ne kadar kötü gitti ya. Yavaş gidiyor mermisi.
Benim niye basmıyor Meriç ya?
Nedenini söyledim. Adam kaçtı lan.
Sen mi vuruyorsun?
Adama salladım da kaçtı. Şu şeyi değiştirmem lazım. Silahın şeyine hiç alışık değilim. Bak vurmaya gitti, adamları vurdu. Ben de şimdi onu ona gizlice gidip ne olduğunu anlamadan başka silah olsa iyi olurdu ya. Bu silahla altı x pek iyi değilmiş. Ya baştaki spreyimi görecektin lan, hiçbiri tutmuyor.
Meriç.
Efendim. Dinliyorum.
Kask mask bir şey yok ki.
Şu adamı öldürmeye gitmem lazım bir dakika. Nerededir ki? Aha, hepsi indi lan. Hepsi burada, gel. Çağırdı adam arkadaşlarını ya.
I need consumables.
Arkadaşlarını çağırdı ya.
Lan kafasında kask yok. Nasıl tek yemedi o? Tam biri düştü. Gel istersen. Alalım bunları.
Nerede?
Bana doğru gel. Ev, karşımdaki evdeler işte. Açılı, açılı gideceğim. Nerede bu vurduğum adam? Birini düşürdüm de mermi de yok ki.
Ne istiyorsun?
kırk beşlik lazım da sende olmaz o.
Var bende U, U, U M P değil mi ya?
Evet evet o. Açılı aldım adamı da dur bir dakika. kırk beşlik ol oğlum. Çok iyisin. Hadi. Devam. Çok iyi aldım adamı. Sen de aldın. Çok iyi gidiyoruz hadi.
Ben buradakini aldım.
Watch out!
Tam sıkıntı yok. Gel. Aha. Tamam. Onun biri öldü artık. Nerede o? Vurdun.
Bot o bot. Buldum, görüyorum adamı.
Hadi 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 hadi. Aha başkası vuruyor beni. Kurtar beni.
Help!
Sık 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 sık. Açıksın. Gel kurtar beni hemen. Okeyim ben. Çok iyiyiz hadi. Alabiliriz burayı. Ölürsek de canımız var. Candan kurtarırız. Ee, eve girelim tamam mı? Tam şu yönden girersek kurtarırız. Adamlar arkamızda kaldığı için.
Thank Marked you. A location.
Evet şimdi vuracağım onları bak. Açıkta cam basmak doğru değil ama basıyorum hızlıca. Tamam. Bir silah bulayım hadi. Neyse bakacağım oraya.
İşaret atmıyorsun.
Göremiyorum ki adamı. Bilmiyorum nerede olduğunu.
Adam nerede falan.
Hiç bilmiyorum. Araba geldi.
Araç geldi.
Vurdum bir tane. İndi o. Aldım onu. Bize silah getirdi. Dikkatli ol, vurulmayalım. altı var. Alabilirsin altıyı. Şunu da at. Şunu şuna ver. Ne oluyor lan? Hı. Şuradan bir cam basalım hızlısından serisinden. Tepedeki adamları vurmaya çalışalım neredeyse. Beni vuran kimse. Minik minik kasıyor. Ufak ufak tatlı tatlı. Kar doksan sekiz atışı. Karla vurulmak hoş olmaz.
Tamam, gördüm adamı.
Nerede? Yapıştır işareti.
Şurada bir yerde herhalde.
Watch out!
Aha geldi ayak sesi. Bot mu o?
Meriç.
Hı.
Meriç aracı alalım gidelim.
Aha vurdu beni lan.
Meriç adam vuruyor.
Aynen öyle vuruyor. Dur can basayım da gidelim. Nereden vurduğunu görebiliyor muyuz? Odunların orada herhalde. O botu da adam çıksın diye sıktım da vurdu lan beni. Hiç beklemedim vurmasını. Şöyle hemen. Gidelim mi diyorsun? Şunları bir indirseydik ya. Hiç anlamadım nerede olduğunu bu adamın.
Burada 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 burada.
Watch out!
Bakıyorum hemen.
Şuradan çıkacak bak.
Watch out!
Oradan mı?
Şuradan çıkacak.
Eminsin. Bizi kandırıyor da olabilirler bu arada. Aha. Gördün mü adamı?
Marked a location.
Hmm.
Ayak sesi. Botmuş ya.
Watch out!
Şu kayanın oradakini vurdum.
Vurdun mu? Çok iyisin.
Meriç.
Tamam duydum. Gördüm. Yanlıyorum. Devam et. Taciz ateşi at. Taciz ateşi at. Nerede? Lan bot mu bu?
Çıktı adam çıktı.
Aldım onu. Aldım onu da. Düştü orası.
Diğer cam basıyordur.
Bombayla biri şöyle atalım. Gördüm adamı da ellemeyeceğim şimdilik. Kaçıyor bombadan. Can dikkatli ol yalnız şey. E, neydi onun adı? Arkadaşı varsa vurulursun. Gel.
Öldüler.
Diğeri miydi o? Lootlayalım gidelim. Can yok çünkü.
Öldüler Meriç.
Tamam kar, karı alalım hızlıca. Kar olan bunda değil miydi?
Bunda.
Neyse boş ver. Can basalım gidelim. Gidelim hızlıca. Bu alan çok vuracak. Bu küçük küçük ya harita. Hızlı hızlı vurmaya başlıyor. Mermi yeterince var. Güzel. Ee, kalan on bir diyor. Öldürdüğümüz adamları geri canlandırdılar. dokuz yazıyordu sanki. Bir dakika. Hemen bir analiz. Shop'un oraya gidelim. Para var mı bizde? kırk iki para var. Shop'un oraya gidiyorum. Zaten yolumuzun üstü.
altmış altı var.
Aa, ayak sesi var ama.
Adam ses ses duydum.
Duydum ben de. Bot sesi gibi ama hadi bakalım. Bot, botmuş ya.
Kim sıktı lan? Biri sıktı gibi oldu. Aynen biri sıkıyor. Bak Beryl'le sıkıyor. Sıkıntı. M yirmi dört buldum. Alıyorum. Ee, şunun yerine alalım.
Buraya bir şeyler atıyorum Meriç yere.
Tam bakarım ben birazdan. Sen devam et. M dört ile oynayacağım şimdilik. Taktik değiştireceğim. Güzel. Şimdilik. Hızlıca e, şey alıyorum. Geliyorum. Şunu al. Şunu al. Ve bu. Dikey attım. İstiyorsan.
Meriç adamlar burada.
Tamam.
Watch out!
Bir dakika. Nerede? Bakacağım bir daha.
Bak bak adam, adam şu evde.
Watch out!
Orada mı? Tamam. Alan nasıl kötü? Alan çok kötü ama.
Watch out!
Adamın kafasını görebiliyorum.
Vuramadım. Kafasını ben de görüyordum da vururum dedim, vuramadım. Oha. Berbat. Mermiyi sağlam yolladı bana bu. <clears throat> P elli ile sıkıyor. Önümüz alan. Ee, soldan girmeye çalışalım mı?
Olur gel.
Sağdan mı gireceğiz? Sağ, oraya gitme, orası sıkıntı.
Ben sağdan giriyorum.
Can da basalım.
Araçla gidelim gel.
Yo, yo, araca gerek yok artık. Şu ev e, gel ya da ya senin dediğin yerden gidelim. Gel gel, ev var orada, gel, doğru diyorsun. Gel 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 gel. Şurada coverlı bir şekilde inelim. Aha, beş elli altım yok. Artık var, tamam. Hızlı bir enerji içeceğim şurada. Sonra çatıdan bakacağım. Kaldı iki kişi. Bakıyorum.
Bir fullleyelim de her şeyi.
Ben okeyim. Fulledim ben yürürken. Bu ev fena değil de işte tepeye çıkması sıkıntı ya. M iki yüz kırk dokuz mu kullanacaksın?
Evet.
Nerededir? Bu adamlar karşıdaki eve bile gitmiş olabilir. Emin değilim. Göreceğiz. Gelsene benimle. Şuradan ya da vazgeçtim ya. Güvenemedim. Bir alan küçülsün de. Sonrasında gidip şansımızı deneriz. Şu yandan gelirse sıkıntı. Gel biraz ev.
Ha, adam görüyorum.
Nerede? İşaret patlat.
Adam burada.
Tamam. Evet gördüm ben de. Ne oldu lan?
Headshot gitti. M K'sı var.
Alan bizde.
Alan bizde güzel. Ee, hızlı bir boost içimi. Görüyorum aynen dediğin yerde. Devam et sen orada. Ben de bir dakika. İkisi de oradaydı değil mi? Yanlış görmedik. Açılma, açılma. Açılma.
Geldi.
Nerede? Bomba geldi de nerede olduğunu anlamadım adamın. Şu taşta herhalde, bak şurada. Yapma be.
Biri burada. Biri de burada. Neyse.
Hı.
Can bas.
Hızlıca cam basalım. M K'sı var ya, o sıkıntı. Daha ne kadar yakacaksın acaba?
Oo. Oo.
Ah be.
Oo.
Son tarafı pek iyi oynayamadık. Son tarafı iyi oynasak belki alabilirdik burayı. Adamlar güzel bir taktik yaptı. Hani açıldılar. Birini vurabilsek olurdu. Acemiliğimize geldi diyelim. Ama güzel bir maç çıktı. Toplam on beş kill geldi. Zaten elli altmış arası bir adam atlıyor buraya. Neyse, bir dahaki sefere diyelim. Görüşürüz.